Oto Güven YouTube kanalından herkese merhaba. Bugünkü videomuzun konusu uzun kullanım videosu olacak. Aracımızı 1,5 senedir kullanıyoruz. Bundan önceki aracımız da yine hibrit model bir Toyota Auris'ti. Bununla alakalı birçok konulara değineceğiz videomuzda. Videomuzun ilk konusu yakıt tüketimi ile alakalı olacak. Karşınızda bulunan araç 2021 model Dream Paket 1.8 hibrit Toyota Corolla'dır. Şehir içi tüketimim 3.7 ile 4.5 litre arasında değişmektedir. Uzun yol tüketimlerimiz ise ben yine videoya resim koyacağım. Şimdi şehir içi kullanımınız tamamen size bağlı. Bulunduğunuz ve yaşadığınız ilin sıcaklık koşullarına bağlı olarak değişkenlik gösterebilir. Çok yokuş yukarı ve engebeli yollardan geçiyorsanız araç bir miktar fazla yakabilir ve araca zaman içerisinde alışıp ne zaman hibrite geçip ne zaman geçmeyeceğini anlamanız gerekiyor ve gaz tepkimelerinizi ona göre ayarlamanız gerekiyor. Birinci kuralımız bu. Yaz ve kış kullanımı hakkında da kısa bir bilgi vereyim. Yakıt tüketim konusuna dahil edelim bunu da. Yazın aracın yakıt tüketimi ile kışın aracın yakıt tüketimi aynı değil. Arada 0.5 litrelik bir fark oluyor. Bu fark hem kışlık lastikleri takmamızdan kaynaklanıyor. Havaların soğumasıyla beraber hibrit aküye daha az devreye girip çıkmasından kaynaklı 0.5 litrelik bir yakıt tüketim artışı gözlenmektedir. Şehir içi konusundan bahsedeceğim. Aracımız şehir içinde gayet sessiz, konforlu bir şekilde bir sürüş dinamiğine sahip. Özellikle 90 km ve altı, zaten şu an büyük şehirlerin birçoğunda, diğer şehirlerimiz de başta olmak üzere 90 kilometrenin üstünde süremiyoruz. Çoğu yerde EDS'ler bulunuyor. 82 km ve 75 km gibi hızlarla gitmek zorunda kalıyoruz. Tam bir şehir içi aracı diyebiliriz. Şehir içi sürekli trafikte araç kullanıyorsanız tam size göre bir araç. Artılarından bahsettik. Eksilerinden bahsetmeyeceğiz mi? Tabii ki de bahsedeceğiz. Özellikle ayna kısımlarından, yani şu bölgeden 120-130 gibi süratlere gelindiğinde şu bölgeden özellikle bir rüzgar sesi alınıyor. Bu rüzgar sesi buradan bir tık geliyor ama arka tarafta da bu rüzgar sesi mevcut. Arka tarafta da özellikle arka koltukta oturan kişilerin 130-140 kilometrelere çıkıldığında arkada bir uğultu, yol sesi mevcut. Bunu nasıl çözebiliriz? Arka tarafta yalıtım çok az yapılmış durumda. Çamurluklarımızın içlerine ve bagajımızın stepne bölümüne yalıtım yaparak, yani yan çamurluklar dahil olmak üzere ben kendi aracıma yaptım. Herhangi bir ses almıyorum şu an. Çok rahatım. En azından arkadaki giden yolcular da bu ses konusunda yalıtım zafiyeti yüzünden, yani Japon araçların birçoğunda bu böyledir maalesef ki. Siz buna ekstra bir yalıtım yaparak bu sorunu ortadan kaldırabilirsiniz. Aracımızın motor bölümüne gelelim. Aracımız 1.8 hibrit dedik. Toplamda 122 beygirlik 2023 ve 6 modellerde, 2023 dahil değil buna. 2023 6 modellerde 122 beygir, 2023 ve üstü modellerde 140 beygirlik bir üniteyle geliyor. Burada iki motor da aynı aslında baktığınız zaman, değişen tek şey arkadaki hibrit bataryanın nikel metalden lityum iyona geçmesi ve elektrik motorundan kaynaklanan bir büyümeden dolayı kilowatt cinsinden araç 122 beygirden 140 beygire çıkıyor. Bu da gözle görülür bir hissediş sağlıyor, bir tork sağlıyor arabaya, o şekilde düşünün. Aracımız 122 beygirlik versiyona sahip. Hızlanması 0-100'ü 10.8 saniye. Fabrika verileri. Aracımızda e-CVT şanzıman bulunuyor. E-CVT şanzıman kanalımızda detaylı olarak videosu mevcut. Detaylı bir şekilde anlattık. Tüm e-CVT'nin detaylarına değindik. Özel şemalar yaptık size anlatıcı bir şekilde. Oradan merak eden arkadaşlarımız izleyebilir. Aracımızdaki e-CVT şanzıman normal CVT şanzımanlarla karıştırılmaması gerekiyor. Çoğu insan aynı zannediyor ama aynı değil. CVT'nin mantığı farklı, e-CVT'nin mantığı farklıdır. İçerisinde elektrik motorları bulunur. Soğutma sıvılıdır. Ön tarafta bir invertör grubu vardır. Kombine olarak çalışır sistemle. Araca marş motoru görevi gördürür. Yani birçok farklı noktaları vardır ama isim benzerliği olarak insanlar karıştırabiliyor. Bu konuda dikkatli olalım. E-CVT abartmıyorum, dünyanın en sorunsuz şanzımanı diyebilirim. Bir başka konumuz bakımla alakalı olacak. Şimdi aracımızın bakımları 10.000 kilometrede bir değil, 15.000'de bir. Benzinli Corolla kullananlar 10.000'de bir bakıma gidiyor. Siz 15.000'de bir gidiyorsunuz. Bakım konusu bu şekilde. Şöyle de bir piyasada ön yargı var. Şimdi arkadaşlarımız diyor ki ya hibrit alma, onun maliyeti çok, altından kalkamazsın. Kesinlikle böyle bir şey yok. Normal benzinli Corolla ile hibrit Corolla'nın arasında tek fark arkada bulunan hibrit akünün filtresi. O da güncel değeri şu an 600-650 TL civarında. Biz ona 700 diyelim, hani kur farkı vesaireden dolayı. Çünkü 3-4 aydır ben güncel fiyatları bilmiyorum. 700 TL diye baz alalım. 700 TL'lik bir fark için piyasada kulaktan dolma bilgilere lütfen inanmayın, itibar etmeyin. Hibrit aküden bahsedelim kısaca. Yine onunla alakalı da videolarımız kanalda mevcut. Dilerseniz izleyebilirsiniz. Hibrit akümüzün ekstra bir bakıma ihtiyacı yoktur. Hibrit akümüzün periyodik kontrolleri vardır. Test cihazıyla bakılır. Onun haricinde filtresi değişir. Herhangi bir şekilde bir problem yaşamayacağınız, ha deyince bozulan bir batarya türü değildir. Öyle söyleyeyim. Toyota kendi resmi sitesinde bir açıklaması var. Onu mutlaka okuyun. Araç ömrüyle eşdeğer olduğu söylenir. 160 bin kilometreye kadar hibrit sisteme ekstra ücret vererek ekstra garanti uzatması yapabilirsiniz. Bu iyi niyet koşulları kapsamında 200 bin ve üstüne kadar çıkabilir. Kronik sorunlardan bahsedelim biraz da. Bu aracımızın hani her şey mi iyi, kronik sorunları yok mu? Var. Flame X-Pack ve Passion X-Pack modellerinde sunroof geliyor. Sunroofumuz üst kademeye alındığında havalandırma konumu diyoruz biz buna. Havalandırma konumunda özellikle bozuk yollarda trim sesi yapabiliyor.
Arkadaşlarımız onunla ilgili çalışmalar yapıyor. Yağlıyorlar, temizliyorlar ama bu ses bir gıcırtı sesi geliyor. Böyle bir şeyle karşılaşmanız mümkün. Araç alırken de sunrooflu bir araç alıyorsanız mutlaka havalandırma konumunda araçta bir gezin. En azından ses var mı yok mu onunla alakalı bir bilgi sahibi olursunuz. Bunu önceden söyleyelim. Aynalarımızda problem yaşayabiliyoruz. Aynalar bazen kumandadan açıp kapattığımızda kapanmayabiliyor. Şöyle örnek vereyim. Şimdi aracımızı kapattığımızda aynalarımız katlanıyor. Ama her araçta olacak diye bir şey değil. Aslında tam da kronik diyemeyiz. Şikayet yaşayanlar var. Yetkili servis buna çözüm buluyor. Yani sizi yarı yolda bırakmıyorlar kesinlikle. O yüzden satış sonrası hizmet Toyota'da gerçekten çok iyi. Öyle bir sorunla karşılaşabilirsiniz. Biz de kış aylarında özellikle WD-40'la şu aynalarımızın buralarını yağlıyoruz. Onunla alakalı bir videom var. En azından ben yılda 2 sefer yaptığımda herhangi bir sorunla karşılaşmıyorum. Çok soğuk Erzurum gibi, Kars gibi illerde yaşıyorsanız çok soğuk olan zamanlarda -5'in -6'nın altına düştüğü zamanlarda aynalarınızı kapatmasını engelleyebilirsiniz. Yani soğuksa böyle kalabilir. Kapanmasın, yazın tekrar devreye alırsınız. Onun haricinde arabanın bir kronik sorunu olarak da direksiyon kutusundan bahsediliyorlar. Direksiyon kutusu arızası yaşadım, direksiyon pompasında problem yaşadım gibi. Arkadaşlar araç 94.000 kilometrede. Bizde iki tane var bundan, bir de beyazı var, videolarda denk gelirsiniz. İkisinde de problem yaşamadık. Şimdi kronik demek şu demektir. Tüm araçlarda mutlaka olur anlamına gelir. Kronik budur. Ama bu kronik bir problem değil. Yetkili servis bunun arkasında durur. Araç 160.000 kilometre garantilidir. Yetkili serviste bakımı yapıldığı takdirde. Siz de herhangi bir problem yaşarsanız endişe etmeyin. Yetkili serviste çözüm bulabilirsiniz. Bu saydığım bütün hepsi arabanın sorunları diyeyim yani. Kronik demeyeyim de bunlar yaşanabilir diyelim. Bir başka konumuz iç mekan kalitesi. Şöyle bahsedelim ondan da. İç mekanımızın kalitesi gerçekten oldukça iyi. Ben beğeniyorum. Yani özellikle bu göğüs bölümü. Yani gerçekten arabaya hoş bir hava katıyor. Yani Corolla'nın bu yeni görünümü özellikle 2018 kasasından sonra gerçekten çok beğenildi. Ülkemizde çok tuttu ve satış rekorları kıran bir arabadan bahsediyoruz. Bununla alakalı olarak benim yaşadığım kişisel problemlerden bahsedeyim. Kolçak bölümünde arkadaşlar özellikle yaz aylarında terlemeden dolayı kumaş kaynaklı hafif beyazlamalar oluyor. Buraya bir kılıf alırsanız hem elinizi koyduğunda rahat edersiniz hem de öyle bir sorunla karşılaşmazsınız. Vites topuzumuzda soyulmalar oluyor. Buna da kılıf ile çözüm bulabilirsiniz. Bu iki sorun ben aracımda yaşıyorum. Yine yıla bağlı olmak üzere bütün direksiyonlarda bulunuyor bu. Ufak ufak renk solmaları, işte parlak görünüm.
Normalde mat olması lazım ama parlaklığa doğru ve zamanla soyulmalar yapabilir. Ekrandan biraz bahsedelim. Aracımızda multimedya bulunuyor. Şurada görmüş olduğunuz gibi multimedya var. Multimedyanın içerisinde işlemcisi bir tık yavaş. Apple CarPlay sistemi kablolu olarak gösteriliyor. Bu sistemi biraz yavaş buluyorum açıkçası. Oldukça iyi, performanslı bir sistem olarak söylemek pek mümkün değil. Yani sorun olarak ekrandan bahsedebiliriz. Yani bir tık daha iyi olabilirdi diyebiliriz. Evet, şimdi ufak da bir bataryadan bahsedelim. Aracımızda nikel metal bir bataryaya sahip. Batarya hakkında biraz bilgi vereceğim bu konumuzda. Şöyle özetleyelim. 2023 model ve üstü modellerimizde lityum iyon bataryaya geçildi. Bu lityum iyon batarya kilo bazında daha hafif bir bataryadır. Daha hafif olduğu için enerji verimliliği daha yüksektir. O yüzden aracın elektrikli motoruna daha çabuk destek sağlayıp daha uzun yıllar kullanabileceğiniz bir batarya türüdür. Bu batarya ısıya karşı dirençsizdir. Isıya karşı dirençsizden kastım şu. Özellikle yaz aylarında hava zaten sıcak olduğu için, belli bir derecenin üstünde olduğu için siz İzmir gibi, Muğla gibi yerlerde yaşıyorsanız ekstra sıcaklığa maruz kalacaksınız. Arabanın içerisinde camlar kapalı bir şekilde klimayı açarsanız hem hibrit bataryanızı soğutmuş olursunuz hem fana yardımcı olursunuz. Diğer videolarımızda yine mevcut. Filtrenin sökümü, takımı ve fanla alakalı videolarımız var. Detaylı olarak oradan bakabilirsiniz. Hibrit bataryamıza destek olur. Yani fanın soğutmasını daha kolaylaştırabilirsiniz. Bunlar ekstra tüyolardır. Bunlara dikkat ederseniz uzun yıllar problemsiz, sıkıntı yaşamayacağınız bir batarya türüdür. 100.000 kilometreye bile gelindiğinde araba, inanın bataryasında en ufak bir değişkenlik yok. Araç 100.000'de yurt dışı seyahatimiz oldu. Bir hafta aracı kullanmadık. Aracın bataryası 2 diş boş, yani full olarak değerlendirdiğimiz bataryanın diş kademesidir. Bir haftanın sonucunda geldiğimizde bir diş bile düşmediğini ve aynı stabil kaldığını gördük. Aradan bir hafta geçmiş. Ya öyle düşünebilirsiniz. Gelelim 2022 model yılı ve altı olan kategoriye, yani 19, 20, 21, 22 olan bölüme. Burada nikel metal bir batarya kullanılmış. Nikel metal batarya sıcağa daha dayanıklıdır. Yani ısıya daha dayanıklıdır ve kilo bazında ağır bir bataryadır. Nikel metal bataryanın Lion bataryaya göre artıları benim gözümde daha iyi. Daha dayanıklı. Bu bataryayı da yine aynı şekilde lityum iyon gibi destekleyerek, yani havanın sıcak olduğu zamanlarda soğuğu açıp soğuk olduğu zamanlarda da çok aşırı sıcağa kaçmamak kaydıyla kullanırsanız gerçekten bataryanın ömrünü ciddi manada uzatmış olursunuz. Özetle toparlamak gerekirse birkaç konudan bahsettik. Aracımızı detaylı bir şekilde uzun kullanımda neler oluyor onlardan bahsetmeye çalıştım. Yakıt konusuna değindik. Her türlü konuya değinmeye çalıştım.
Kesinlikle bu aracı alacak olanlar yetkili serviste bakım yaptırdığı sürece arkasına bakmasın. Yetkili servis fiyatlarımız pahalı diyenler var. Şu an 11.000 liraya bakım yaptıran arkadaşlarımız var. Bir WhatsApp grubumuz var. Burada 700 kişiye yaklaştık. Herkes burada bilgilerini, yaptığı işleri paylaşıyor. Keza biz de aynı şekilde. Siz de buraya destek olabilirsiniz. Buraya gelebilirsiniz. Bizle beraber görüşlerinizi paylaşabilirsiniz. Bu arabayı alacaksanız ailesiyle beraber güzel güzel binecek, herhangi bir sıkıntı yaşamadan, stres yaşamadan şehir içinde sessiz sessiz ilerleyecek, yakıt tasarrufu sağlayacak. Arabanın bakımları dediğim gibi 11.000 lira. Yani şu an bir Fiat Egea'ya, 1.4 Egea'ya gidin bakıma sokun 12-13 bin lira. Ya onlardan bile uygun. Yani o şekilde düşünün, o şekilde hareket edin. Alacak olan arkadaşlarımız Corolla Hybrid'i tercih edebilir. Oldukça piyasası hızlı olan bir araba. Tavsiye ederim. Güzel araba, herhangi bir kronik sorunu yoktur. Anlattım zaten olan biteni size. Ekstra araçla alakalı video çekmemi istediğiniz kısımlar varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bizi desteklemeyi unutmayın. Lütfen kanalımıza abone olun. Değerli yorumlarınızı bize iletin. Hoşça kalın.